Gülru Hocam, sizin yorumunuz ne olur? İşte ateşkesi hiçe sayması, hep Gazze'de de endişemiz buydu ya. Ya söz konusu İsrail olunca ağzından çıkanlara, verilen sözlere asla itimat etmiyoruz tabii ki. Hep bir şüpheyle bakıyoruz. İşte Lübnan'da dünkü saldırılar, yarın ne olacağını bilmiyoruz, bilinmezlere gebe. Ne diyorsunuz hocam bu saldırganlıklara? Nereye varacak daha doğrusu?
<clears throat> Şimdi hocamızın söylediğine ilaveten ben bazı hususlara dikkat çekmek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi bu Netanyahu'nun bu savaşı sürdürme istemesinin Gazze'deki tüm başarısızlıklarına rağmen ve işte yeni cepheler açması, ne zaman ateşkese yakın olunduğunda başka cepheler açması yönündeki temayülün arkasında bir <clears throat> içeride bu yargılanacağını biliyor.
Hı hı.
İkincisi bir soruşturma komisyonu oluşturulması söz konusu. Şeffaf bir şekilde, yani 7 Ekim, çünkü baktığınız vakit çok büyük bir başarısızlık İsrail açısından 7 Ekim. Muazzam bir istihbarat zaafının ortaya çıktığı bir tablo var karşımızda. Şimdi bu hafta Yüksek Mahkeme yine bu, hani madem artık savaş bitti Gazze'de, öyle değil mi? O zaman artık bu 7 Ekim meselesi bağımsız bir şekilde soruşturulsun diye önerisi oldu Yüksek Mahkemenin.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla bu sürecin başlatılması söz konusu. Şimdi gelelim o içerideki yolsuzluk davalarına. Bu hafta geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz savaş boyunca ne dedi? Ulusal güvenlik meselesi, şu anda harpteyiz. Dolayısıyla ben mahkemeye çıkacak vaktim yok deyip hep öteledi.
Tabii.
Bu hafta ne dedi? Bronşit oldum, rahatsızım, gelemeyeceğim dedi. Gider gibi yaptı. Ondan sonra gerisin geri çıktı gitti. Yani sürekli bu içeride kendisine yönelik suçlamaları ötelemeye gayret gösteren ve siyasi kariyerini olabildiğince uzatmaya çalışan bir Netanyahu var. O yüzden daimi olarak suni bir takım gündemler yaratıyor. İşte siz de söylediniz.
Tabii.
Yani Kasım'dan bu yana neredeyse bir yıl olacak. 4000'den 4000 kez, 4000 küsür defa, 4500.
4500 hocam. O da bildiğimiz, yani hani basına yansıyan bu.
Ha, tabii, tabii. Çünkü her gün ben de günlük bazda takip ediyorum.
Sayabildiğimiz daha doğrusu.
Her gün muhakkak bir yere vuruyor.
Tabii tabii tabii.
En az bir kere. Lübnan, İsrail, yani İsrail'in burada amacı, daha doğrusu Netanyahu'nun amacı bu kaosu mümkün mertebe devam ettirmek. Şimdi bu olduğu müddetçe bir yandan Lübnan'da bu Tom Barak'ın sunduğu bu bir plan vardı biliyorsunuz. Ülkenin silahsızlanması ve başta Hizbullah'ın silahsızlanması yönünde.
Hı hı.
Hizbullah da diyor ki yani mümkün değil. Yani ben İsrail'e güvenemem. Yani İsrail bakın mesela bu hafta işte bugün işte o taş ocaklarına, çimento fabrikalarına vurdu. Şimdi bunun Hizbullah'la ne alakası var baktığımız vakit?
Ama amaç burada sürekli dikkati başka bir yere çekmek ve sürekli biz etrafımız kuşatıldı. Biz güvenli değiliz.
Mağdur edebiyatı yaratmak.
Tabii ben şu anda bir kriz yönetimindeyim. Dolayısıyla hani işimin başındayım ve benim böyle davalarla, onunla, bununla, soruşturma komisyonuyla filan uğraşacak bir durumum yok deyip seçimlere kadar bence bu süreci işte kah Lübnan, ben katılıyorum yani İran'da bakın sırada her ne kadar İran, İsrailli yetkililer biz İran'ı bir daha vurmayacağız deseler de işte geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Netanyahu ile Putin telefonda görüştü. Ondan sonra Ruslar demişler ki İranlılara Netanyahu bize söyledi İran'ı bir daha vurmayacak. Erakçı da geçen gün açıklama yapıyor. Bize Ruslar İsrail bizi bir daha vurmayacağını söyledi. Yani adamlar gittiler Katar'ı vurdular. Yani böyle bir ülkeden bahsediyoruz.
Doğru.
Böyle bir yönetimden bahsediyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde de ben bir kere yani umarım yanılırım. Bu Gazze'deki ateşkesin de son derece kırılgan olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla orada da olumsuz bir tabloyla karşı karşıya kalabiliriz. Ama bu Gazze olmazsa bakın
Hamas tehdit edilmeye başladı bile hocam daha ilk günden zaten.
tabii Batı Şeria olacak ki Batı Şeria
Yardım tırları meselesi var.
tabii yani Batı Şeria olmazsa Lübnan olacak. Lübnan olmazsa Suriye olacak. Suriye olmazsa Yemen olacak. Yemen olmazsa İran olacak. Yani illa bir yer olacak. İlla o içerideki sıkışmışlığı dışarıya yansıtmak için Netanyahu'nun bir bahanesi olacak.
Orta Doğu kaynayan kazan her zaman olduğu gibi İsrail atacak o odunları da.